İşçi Platformu YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Serkan Gök Başkan'ın Emek Sağlık İş Sendikası Genel Sekreteri, aynı zamanda iş sağlığı ve güvenliği uzmanı Serkan Gök Başkan, benim takip ettiğim bir kişi ve değer verdiğim bir abim, sağ olsun böyle bir paylaşımda bulunmuş. Biz de bunu videolaştırıp bunun bir analizini yapmak istedik. Kendisi gerçekten konuya hakim ve dedikleri ve tahminleri genelde doğru çıkıyor. O yüzden bu kısmı videolaştırmak istedik. Kendisine de ayrıca teşekkür ederiz süreci takip ettiği için, işçilere ve taşeronlara, kadro alamayanlara, EYT'lilere, kitlere, bitlere, sözleşmeli personel destek verdiği için. Arkadaşlar bizi ilgilendiren kısım şurası. Aslında birkaç bir şey yazmış. İstiyorsanız onları bir okuyayım. Sonra bizi ilgilendiren kısma geleyim. Sözleşmeli personele kadro 26.1.2023 tarihi itibariyle resmi gazetede yayınlandı demiş Serkan Gök Başkan. Zaten o hepimizin genelde duymuş olduğu, görmüş olduğu bir şey. Zaten kendisi de yayınlandı diye belirtmiş. EYT'nin imzada 1 Mart itibariyle maaşlarını alacağını yazmış. Zaten alınacak diye onu da kendisi herkesin bildiğini bildiği için o şekilde yazmış. Bizim için önemli olan kısım şurası arkadaşlar. Serkan Gök Başkan diyor ki 140 bin kişiye kadro, kitlerdeki geçici işçiler ve taşeronlar adına yolda diyor. Son hazırlıklar tamamlanıyor diyor. Serkan Gök Başkan bunları gerçekten iyi tahmin edebilen birisi, sürecini takip edebilen birisi. O yüzden bu paylaşımına istinaden bunu paylaşmaya ve videolaştırmaya değer bulduğumuz için bu videoyu çektik arkadaşlar. Umarım Serkan Gök Başkan'ın dediği gibi bu haksızlık, hakkaniyetsizlik bir an evvel, işte dediğimiz gibi taşeronlara, kadro alamayanlara hiç yoktan bir an önce kadro gelir. Kitlerdeki işçilere, bitlerdeki işçilere, işte dediği gibi geçici işçilere, inşallah umarım 140 bin kişi varmış bunların kapsamında. Bunlara kadro gelir ve bu haksızlık ortadan kalkar. Aynı zamanda bir sendikacı olarak da Serkan Gök Başkan en altta paragrafta da gördüğünüz gibi diğer sendikalara bir serzenişi var. O kısma da istiyorsanız orası da aslında önemli. Orayı da bir okuyalım arkadaşlar. Diyor ki Serkan Gök Başkan bu üsttekilerin hepsini devletimiz zaten verecek diyor. Ama diyor sendikalar var diyor aidat alan diyor. Bu sendikalar diyor bunlarla uğraşmayıp diyor aynı zamanda diyor aidat alıyorlar diyor. Biz de diyoruz ki madem diyor devlet diyor bunları diyor veriyorsa diyor sendikalar diyor hiçbir şey yapmayıp hak etmedikleri ücreti alıyorlar ve aidatlarını %50'ye düşürsünler diyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Şu an günüm, yani gelmiş olduğumuz günde baktığımız zaman gerçekten aidatlar yüksek. Yani koskoca bir günde tutup bir gün sendikaya çalışıyoruz. Yani bir yevmiye az değil bu. Bugün 333.60 kuruş. Yani bu parayı sendikalar bizden bir şey yapmadan kestiğini düşünüyor Serkan Gök Başkan ve diyor ki bunu diyor %50'ye düşürebilirler diyor. Altta da çok güzel zaten hepimizin de temennisi olan diyor ki Allah devletimize zeval vermesin diyor. Hepimiz devletimizin tabii ki duacısıyız. Devlet varsa hepimiz varız. Millet işte yani zaten devlet millet kavramını az çok burada anlatmaya gerek yok. Bilenler biliyorlardı. Devletimiz varsa millet vardır zaten arkadaşlar. Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Hepinize kolaylıklar diliyorum.